Alo. Babaanne tamam geldim. Söz veriyorum fotoğraf da atacağım istersen. Tamam. Ben de seni seviyorum. Hadi görüşürüz akşam. Bay bay. Allah Allah. Herkes nerede ya? Allah Allah. Hah, Derin abla. Herkes nerede? Ne oldu? Ne oldu? Allah Allah ya. Tatil mi acaba da ben kalkıp geldim ya? Ya arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz?
Aramıza tekrar hoş geldin. Seni çok özledik Leyla.
Ece? Arkadaşlar ağlatacaksınız beni şimdi.
Hayır, artık ağlamak yok. Birlikte sadece güleceğiz.
Yani arkadaşlar ben çok teşekkür ederim gerçekten. <laughs> Yani nasıl hissettiğimi tarif edecek bir kelime bulamıyorum. Gerçekten çok sağ olun. Tek başıma geçirdiğim o kadar saatten sonra hani bir daha böyle hepinizi bir arada görür müyüm derken böyle bir arada olunca çok duygulandım. O yüzden teşekkür ederim hepinize tekrar. Teşekkür ederim. Gel. Gitme. Ece sen de gel. Arkadaşlar, geçen gün önce Ece'nin sonra benim başıma bir şey geldi. Bu tesadüf değil. Bunların hepsinin aynı anda olması bizim için bir tesadüf değil.
Kızlar, biz önce birbirimizle uğraşmayı bırakmalıyız. Ve gerçekten tehdit olanlara karşı birlikte dimdik durmalıyız. Biz kız kardeşleriz. Bravo! Bravo Leyla! Ya utandım artık, yeter.